Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. İnternetten para kazanmakla ilgili videolar çekiyorum. Bugünkü içeriğimiz evinizi kiralamak, odanızı kiralamak, bahçenizi kiralamakla ilgili. Nasıl yapabilirsiniz? Hemen bir sitemiz var. Airbnb yazıyoruz. Çıkan ilk siteye tıklıyoruz. Şimdi öncelikle biz müşteri gibi, bunu müşteri gibi de kullanabiliriz. Atıyorum bir şehre gideceksiniz, otelde kalmak istemiyorsunuz. Böyle bir evde birden çok kişi kalmak istiyorsunuz. Daha ucuza gelebilir veya yalnız gidiyorsunuz, bana bir oda yeter dediniz. Böyle bir seçenek sunuyor size. Nereye gidiyoruz? Öncelikle yurt dışında bir yer seçelim. Atıyorum Amerika olsun. New York City'ye gidiyoruz diyelim. Ne zaman gidiyoruz? Bugün ayın 8'iymiş. 8'inde gidiyoruz. 9'unda çıkıp bir günlük olsun. Kaç tane misafirsiniz? Bir kişiyiz. Arayalım. Aradığınız yerlerde seçenekler var. Mesela yerin türünü ne istiyorsun? Bir evse tamamını mı istiyorsun? Yoksa bir oda yeterli mi? Otel odası mı? Müşterek oda mı? Ortak odada da kalabiliyorsun. Fiyatını belirleyebiliyorsun. Mesela biz düşük bir fiyat belirleyelim burada. 500 lira Amerika için düşük bir fiyat olabilir. 71, en az 71 olabilir diyor. 320 gibi bir fiyat belirledik. Daha çok filtre seçebilirsiniz. Filtrelemelerde ne var? Yatak sayısı, işte ne bileyim olanaklar, mutfağı olsun mu, şampuanı olsun mu, kliması, jacuzzi'si, havuzu, her türlü seçeneğiniz var. Oda kahvaltı mı olsun falan filan. 132 tane yer varmış. Bizim için çok önemli değil. Fiyatını belirledik biz. Devam edelim ama şurada önemli bir şey var. Biz satmaya çalıştığımız zaman önemli olacağını düşündüğüm. Şurada nerede diyor onu? Ev sahibinin konuştuğu dil falan filan, o değil. Göremedim onu ama bir tane çok iyi ev sahibi diye fazla aldığı oya göre bir ev sahibi klasmanına yükseliyorsunuz. Onu az sonra gösteririm size. Şimdi göremedim. Devam edelim. Şimdi burada bize yerleri sıraladı. Mesela 109 liraya New York'ta kalabiliyorsunuz baktığınız zaman bir tane oda. Yani o gün orada yatmanız gerekiyor. Tamam, bir tane oda yeterli bana diyorsun. Şartlar çok önemli değil ki şartlar da gayet güzel gözüküyor. Fotoğrafları yüklemiş. Bakalım. 3 tane fotoğraf var. Yatak odası, yatak, tamam. Zaten başka ne istiyorsun? Duş, tuvalet. Mutfağı da varmış. Güzel. Şuradan üstün temizlik. Mesela bu şartlardan birisi. Bunu direkt filtrelemede de seçebilirsiniz. Evimiz çok temiz olsun derseniz bu şartlara uyuyorsa zaten kendisi o kategoriye giriyor. Kendi kendine giriş. Bakın mesela bu çok güzel bir şey. Mesela gidiyorsunuz, kimseyle muhatap olmak istemiyorum ben diyorsanız bu özelliğin olduğu evleri filtrelersiniz. Tabii şu an biz alıcı konumundayız ama satış için de siz bunları yapabilirsiniz. Tuşlara basıyor, şifreyi veriyor size, giriyorsunuz direkt. Süper ev sahibi, az önceki bahsettiğim, orada göremediğim bu. Süper ev sahibi, belirli bir yorum alıyorsanız, belirli bir yıldız sayısı alıyorsunuz. Mesela 4.92, 102 tane yorum yapılmış, adam neredeyse 5 almış. Demek ki bu adama güvenebiliriz. Böyle düşünün.
Evin kuralları falan filan. İşte mutfak bilmem ne bilgilerini vermiş. Tamam. Burayı okursunuz detaylı. Eğer satın alacaksanız bu hizmeti kullanabilirsiniz. Güvenilirdir yani. Olanakları var. Ütüsü, Wi-Fi, Wi-Fi her şeyi var. 36 tane olanak varmış. Tamam. Burada müşteri yorumlarını okuyabilirsiniz. Adam kalmış. Çok güzel yerdi falan filan. Yerini görüyorsunuz. Tamam, güzel. Şurada ücretlendirme. Girişin çıkışın aynı otelde nasıl rezervasyon yapıyorsun? Hatta 2 kişiye kadar izin veriyor. Ama fiyat artıyor mu? Bazı evlerde bu fiyatı arttırmamışlar. 3 kişi 4 kişi de seçsen fiyat artmıyor. Ama bu arkadaşımız arttırmış. Siz fiyatları kendiniz belirleyeceksiniz. Biz satıcı olacaksak eğer. Gecelik 71 lira. Temizlik ücreti istersen 155 mecburen istiyorsun sanırım. Hizmet bedeli 38. Bizim olduğu fiyatımız 71'den 264'e. Bunlar biraz abartmış. Normalde şu fiyatlar olmuyordu. Başka eve bakarız. Sorun değil. Birkaç tane örnek görelim. Hatta hemen ülkeyi değiştirelim. Neresi yapan? Bizim daha böyle gittiğimiz, daha kolay böyle vizesiz falan gidilen atıyorum Gürcistan. Gürcistan'da bir evde kalmak ne kadar bize mal oluyor acaba? Önce biz kendimiz fiyatları görelim. Sonra Türkiye fiyatlarına bakarız. Şuradan filtreleyelim. Filtrelemeyi biraz daha düşürelim. Zaten bu aralıkta yoğunlaşmış gördüğünüz gibi. Biraz daha düşürdüm. En ucuzlara bakacağım. Bir gün orada yatmam gerekiyor. Diyelim iş için gittim, gezmek için gittim. 100 lira geceliği. Güzel. Otelde kalmak istemeyebilirsin. Birçok kişi olur, resepsiyon olur, görevliler olur. Kimseyle görüşmek istemiyorum arkadaş ben. Geleceğim, evimde yatacağım, yemeğimi falan yiyip gideceğim diyorsan. Yemeğini dışarıdan alıp kendin yemek istiyorsan böyle bir fırsatı değerlendirebilirsin. Kahvaltılık falan böyle bir güzellik yapmış sanırım arkadaşımız, ev sahibi. Güzel. Ev gayet tertemiz gözüküyor. Yatağı da var. 3 kişi kalınabilir. Şuradan sayıyı değiştirdiğimiz zaman normalde 85 gözüküyor. 14 hizmet bedeli 100 liraya geliyor. Sayıyı değiştirdiğimiz zaman fiyatımız. Bakın bu fiyatı arttırmadı. 3 kişi gelip kalabilirsin. Arkadaş grubuyla geldin. 85, 100 lira. Hatta 99 lira. Kişi başı arkadaşlar 33 lira toplayıp burada kalalım diyebilirsiniz. 3 kişi. Şurada bir kişi yatar. Şurada 2 kişi yatar. Güzel. Üstün temizliği var. İptal politikası. Bu politikaları kendiniz artık zaten otomatik bir yerden kopyalayıp başka bir satıcıdan yapıştırabilirsiniz. Yatak odası, bir kraliçe yatak, bir kanepe var. Hatta o kanepede de adam kalabilir. Belki ev sahibiyle konuşulup 4 kişi de kalınabilir. Neyse. Güzel. Bence güzel, temiz. Bu fiyata gayet mantıklı. 107 lira, 115 lira, 78 lira falan filan. Şurası nereymiş böyle? Gerçekten burası mı burası? Yoksa öyle bir görsel mi koymuşlar?
Çok güzel gözüküyor burası böyle. Ha, evin manzarası sanırım. O şatodan bahsetmiyoruz da. Güzel. Bu arkadaşlar kendi fotoğrafını falan çekmiş. Güzel. Kaç para istiyorsun? 85 lira. 14'te hizmet bedeli 99. Kişi sayısı fark eder mi? Fark etmez. İstersen 10 kişi gel diyor. Benim için fark etmez diyor. Güzel. Şimdi biz Türkiye'de aratalım. Nereye gidelim? Mesela Alanya meşhurdur ya. Yazın arkadaş grubuyla gitmek istiyorsun. Şimdi tabii biz hizmet satın alıyormuş gibi bakacağız. Az sonra da bu baktıklarımızda nasıl satabiliriz? Onu da kendimiz artık yorum yaparız. 8'inde gireceğim, 9'unda çıkacağım. Bir gün arkadaşlarımla geliyorum. Şimdilik bir kişi seçelim. Devam. Yerin türü. Bize bir oda yeter. Yoksa tamamını mı isteyelim? Hepsini görelim ya da. Şu ikisini de seçebilirim. Alanya'da kaç paraya kalabiliyorum? 89 liraya bu evde kalabiliyormuşum. Bu arkadaşın evine bir bakalım. Gayet temiz gözüküyor. Bakın süper ev sahibi. Süper ev sahibi ise birçok kişi kalmış. Yüksek puan vermiş demektir. Bu da tercih etme sebebidir. Siz de yapacaksanız bu işi süper ev sahibi olmanız avantajınızadır. Şimdi güzel güzel fotoğraflar paylaşılmış. Yataklar temiz. Hatta bu arkadaş normal otel gibi resepsiyon falan yapmış. Güzel. Tamam. Güvenli turizm sertifikası falan filan. Kaç para dedik? 89 lira. Kişi sayısı fark eder mi? 2 kişiye kadar kalabilirsin diyor. Aynı fiyat. Yani düşünün, bir arkadaşlarınızla gittiniz, gezdiniz, ettiniz, akşam geldiniz. 50 lira veriyor kişi başı. 50 lira bile vermiyor. 90 liradan 45 lira veriyor. Ve güzelce tertemiz yatıyor. Çoklu, yani bir tane ev tutarsın. Mesela bir ekiple gittin. Atıyorum 10 kişi kalman gerekiyor. Komple evi tutarsın. Burada ev seçenekleri de var. Mesela bu arkadaş odasını ayırmış. Bir ekiple gittin, atıyorum Sırbistan'a 10 kişi kalman gerekiyor. 10 odalı evlerden var, seçebiliyorsun yani. Şuradan bu adam odasının birisini ayırmış. Güzelce tertemiz, hatta salonunu falan da çekmiş. Evin tamamını da tutabiliyorsun sanırım. Doğru, biz özel oda seçmedik. Kimmiş? Ortak mülk mekanda özel oda. 4 misafir, 2 yatak odası, 3 yatak, 1,5 müşterek banyo. Güzel, temiz. 88 lira diyor. Kişi sayısına göre fiyat değiştirmemiş. Ama yatak sayısı belli. 2 yatak odası var. 3 tane yatak var. Ona göre organize olup gidilebilir. Her şey var. Şimdi arkadaşlar sistem bu. Siz de evinizin ev boştur, dayalı döşelidir veya evin bir odasını, yaşadığınız evin bir odasını da ayırabiliyorsunuz. Bakın bu arkadaş kendisi de bu evde yaşıyor büyük ihtimalle. Evin bir odasını ayırabilmiş. Şimdi siz buradan girip şuradan ev sahibi olun deyip İşte adres, yerin tamamı, kaç misafir gelecek, kaç para, kaydınızı oluşturuyorsunuz. Fotoğraflarınızı yüklüyorsunuz. 3 adımda ev sahipliği. Yerinizi kaydedin. Nasıl ev sahipliği yapmak istediğinize karar verin. Fiyatınızı ve programınızı seçin. İlk misafirinizi karşılayın. Şimdi bunu başka yerden de yapamaz mısın? Yaparsın ama bu güvenilir bir site. Yani dışarıdan bir şekilde birine bir ev kiralayabilirsin ama adam hırsız mı, terörist mi ne olduğunu bilemezsin. Ama buraya düzgün olmayan bir adam gelip bütün bilgilerini girip, kartını martını girip, ismini cismini girip kaydolup sizin evinize gelmez. O yüzden burası güvenilir bir sistem. Airbnb kendi komisyonunu alıyor. Sizi de müşteriyle buluşturuyor. Nereye gitmek istiyor? Mesela İzmir'e ya da Muğla'ya diyelim. Muğla'ya gitmek istiyoruz. Ne zaman? Bugün. Ne zaman çıkış? Yarın diyelim. Misafir bir kişi. Bu örnekleri araştırırsınız. Fikir alınabilir. İnsanlar nasıl yapmış? Hatta Almanya'da yine ben bu araştırırken gördüm. Adam bahçesini camping alanı olarak kiralamış. İlla ki ev olması gerekmiyor. Bahçe, tarla neyse orada adama boş bir arsa lazımdır. Orada bir klip çekecektir, bir şey yapacaktır. Kamp yapacaktır. Böyle bir arazinizi de kiralayabiliyorsunuz. Neye bakıyorduk? Fiyatını biraz düşürelim. Şöyle yaptık. Şurada haritada yerleri gösterdi. Hatta fiyatları gösterdi. Şehri bize gösterdi. Gördüğünüz gibi fiyatlar burada. 148 lira. Süper ev sahibi. Evin tamamı. Biz evin tamamı değil de özel bir oda istiyor. Bir oda yeterli bize diyelim. 100 liraya kadar bulabildik. Şu ev sahibi süpermiş. Ona bir bakalım. Türkiye içinde de başka şehirlere giderken bunu kullanabilirsiniz. Yurt dışına giderken müşteri olaraktan bahsediyorum. Kullanabilirsiniz. Ailecek gittiniz. Al. Gayet güzel. Tertemiz. Yani bugün bir 100 lira bir para değil arkadaşlar. Kişi sayısı artınca fiyatımız değişmiyor mu? 5 kişiye kadar kalabilirsin diyor. Yok, değişiyormuş. Ama belli oranda değişmiyor. Biraz indirmiş. 60'a düştü. Bakın 5 kişi 300 lira oldu. 5 kişi gidersen. Şimdi otele gittiğiniz zaman ne yapar? Kişi başı hesaplar değil mi? Bir oda bir kişi 100 liraysa aynı odada kalsan bile 2 kişiye 200 lira verirsin. Ama burada öyle değil. Her ev tutarsan, bütün evi komple tutarsan istediğin kadar kişi kalabiliyorsun. Buradan şartlarını sağlıyorsun. Zaten sen bir oda ayırdıysan veya evin bir bölümünü ayırdıysan Wi-Fi'nin vardır senin. Ne bileyim ütün vardır falan. Onları ortak bir alana koyarsın. Gelen müşteriye de bu olanakları sunmuş olursun. Antalya'ya bakalım.
Sahil kenarında bir yer. Hatta bunu Amerika'da adamın kendi evi değil, bir yatırım olarak bir sahil kenarından çok tutulan bir yerde bir ev tuttuğu 1000-2000 dolar neyse artık ve sırf bu kiralama işini yaparak kendi evi olmadığı halde insanlardan çok para kazandığını okumuştum ben. Böyle bir şey de yapılabilir ama biraz daha riskli olur. Sonuçta ev sizin olmayınca komşular şikayet edebilir. Türkiye'de o iş biraz zor olabilir. Ama büyük şehirlerde yapılabilir. Evi kiralarsın, deniz kenarında bir ev kiralarsın. Atıyorum 1000 TL diyelim örnek. 3-5 kişiye kiraladığın zaman fiyatını fazla fazla çıkarırsın. Nereye yazdık? Antalya. Günlüğü 88 lira. Burası güzel gözüküyor. Şuraya bir bakalım. Bahçeli evler var. Havuzlu villalar var. Siz kendiniz konaklama için onları seçebilirsiniz. Veya öyle bir eviniz varsa fiyatları da daha güzel, yüksek yaparak onları da kiralayabilirsiniz. Bakın mis gibi ev. Sanki normal bir ailenin yaşadığı bir ev. Kendi evini düzenlemiş, paylaşmış. Kaç para istiyorsun? 130 lira. Temizliği de, hizmeti de, her şeyi içinde. Misafir sayımız fark eder mi? İki kişi gelsen de fiyat aynı. Yani 65-70 liralık kişi başı bir ücretle bu evde kalmak bir gün. Muratpaşa, Antalya, Türkiye diyor. Gayet bence mantıklı. Yani süper ev sahiplerimiz var. 114 liraya. Denizin kenarında isterseniz mesela şu 178 liraya bir bakalım. Bu butik otelmiş galiba. Oteller de gördüğünüz gibi burada reklam verebiliyor. Kaktüs Butik Otel. Kaç para? 178. Gördüğünüz gibi fiyat artıyor ve büyük ihtimalle fiyatı değiştirecektir ama değiştirmedi. Kişi başı 90 liraya falan geliyor. Yani siz burada müşteri olarak bence bu uygulamayı kullanın arkadaşlar. Bir yere giderken ailecek özellikle gittiğiniz zaman işte otel kalabalık olur, çocuklarınız durmaz, özel odası olsun falan derseniz güzel bir ev şuradan nasıl yapıldığını söyledik. Neresi olsun? İşte Sırbistan. Göstereyim size tekrar. Günleri belirle, misafir ekle, ne kadar kolay gördüğünüz gibi. Bazen otellerde bu süreç uzayabiliyor, sıkıntılar olabiliyor. Gayet kullanışlı bir sistem. Fiyatımızı şuradan şuna tıkladık diyelim. Belgrad, Sırbistan. Gayet güzel. 168 TL. Toplam 265'e çıkıyor. Neyi gösterecektim ben size? Filtrelemeyi.
Daha fazla filtreleme seçeneklerimizde neler var? Banyo sayısı, yatak odası sayısı, mutfak, ısıtma var mı, klima var mı? Buradan yemek de seçebiliyorsunuz. İsterseniz yemek olsun, ağaç ev seçebilirsiniz. Doğa içinde pansiyon. Mesela karavan. Karavan parkı, 2 tane konaklama yeri varmış. Sırbistan'a gittiniz, böyle bir yer arıyorsanız alın size karavan. Antalya pardon, biz Antalya bölgesi içinde geziyorduk. Şu Sırbistan'ı başka sekmede açmıştık. 4 misafir kalabilir. Geceliği 496, kişi başı 100 küsür liraya geliyor. Bu da 292 lira. Karavan denizin kenarında, gel burada kal diyor. Gayet güzel. Kaç kişi kalabilir? 4 kişi kalabilir diyor. Şurada da birileri yatıyor galiba. Neyse, tamam. Şimdi ürün almak olarak anladınız. Ürün satmak olarak da buradan fikir alarak bir odanızı, bir eviniz varsa komple evinizi paylaşabilirsiniz. Hem değişik insanlarla tanışmış olursunuz. Hem hatta şöyle de yapabilirsiniz. O bulunduğunuz şehri bir tur yaptırabilirsiniz. Bir gezdirebilirsiniz. Vaktiniz varsa öyle de bir hizmet sunabilirsiniz. Mesela İstanbul'da fiyatını ne kadara kadar düşebiliyor acaba İstanbul, merak ediyorum. 119, 85, 79. İstanbul'a gittim, bir gece kalman lazım. Al, süper ev sahibi. Sorun çıkarmaz sana. Siz de İstanbul'da yaşıyorsanız, özellikle İstanbul'da trafiğin çok olduğu bir yerde, yani İstanbul'un genelinden bahsediyorum. Trafik çoktur. Geliş gidiş olarak böyle bir sistem yapabilirsiniz. Bu arkadaş tabii otel gibi yapmış ama ben evin odasından bahsediyorum. Şuradan bir tane normal evimiz yok mu? Manzarası da güzel. Süper ev sahibi. Otelcilik gibi ama daha basit. Bir tane odayı kiralayabiliyorsun. Adam banyonu, tuvaletini ortak kullanabilir veya evi komple kiralayabiliyorsun. Bu sistem anlaşıldı herhalde. Bu konuyu çok fazla uzatmaya gerek yok. Airbnb. Kayıt olmak, ev sahibi olmak gayet basit. Sistem arayüzü çok basit. Mantığı basit. Fotoğrafları yüklüyorsun. Evini, odanı kiraya veriyorsun. Bahçeni kiraya veriyorsun. Adam buradan rezervasyon yapıyor. Çat diye senin ekranına düşüyor. Onaylıyorsun. Paranı alıyorsun. Tertemiz. Ve böyle bir gelir kaynağı elde edebilirsiniz. Özellikle bazen hani bir evde bir kişi yaşıyorsundur. Doğru düzgün eve gelmiyorsundur. Veya bir aile de olabilirsin ama böyle yabancı insanlar misafir etmek, tanışmak hoşunuza gidiyordur. Bir oda ayırırsınız. Bu siteye yüklersiniz. İlla ki satmak zorunda değilsiniz. Burada dursun. Zamanla geliştirirsiniz kendinizi.
Değişik insanlarla tanışmak, dünyaya açılmak açısından güzel bir fikir. Tabii bunu şey olarak da kullanabilirsiniz. Bir yere gideceksiniz. Oteldense ben olsam bunu tercih ederim yani. Bir otele gidip bir sürü prosedürle uğraşıyorsun. Al işte buradan tut kulübe kır evleri istiyorsun. Mesela klip mi çekeceksin? Ne bileyim baş başa mı kalmak istiyorsun? Havuzlu villa mı istiyorsun? Şartlarını buradan filtrele ve istediğin al. Ormanda karlık alanda bir ev mi istiyorsun? Hangi ülkeydi bu? Şehir miydi? İstanbul al. Kışın burayı kirala. Gün geceliği 399 lira diyor. Misafir sayısı 2 kişi gelirsen günlüğü 200 liraya gelir. Bir manzarada böyle bir fotoğraf çek, bir şeyler yap. Anladınız konuyu. Fazla uzatmaya gerek yok. Bu kanalımda internetten para kazanmayla ilgili videolar çekiyorum arkadaşlar. Bu da başlıklardan birisiydi. Daha bu ve buna benzer birçok başlık olacak. İnternetten para kazanma konusu ilginizi çekiyorsa kanala abone olup aşağıdan zil butonuna da tıklarsanız video yayınladığım anda video önünüze düşecektir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.